Merhaba, ben bir tapınak şövalyesiyim. Papaz Jason'ın emriyle Montana Dağı'nda kutsal su arıyordum. O kadar günahkar bir kasabada yaşıyorum ki oluk oluk kutsal su içiyorlar. Gösterdiğim yerlerde üç tane kutsal pınar vardı. Hepsini kuruttular. Her neyse, geçen kendi yaptığım Harley motorla tam şu virajı alıyorum. Bir baktım ayı. Ellerini de kaldırdı böyle. Hoş dedim. Dikildi ayaklarının üstüne bana ho ho dedi. Get the fuck off, get the fuck off dedi. Şimdi ölü taklidi yapsam bu ayı benim dedim. Ölümü dirimi mumyalar. Buradan bir koydum topuğu jungle'ın içine ama nasıl koşuyorum? Kutsal suyunu kaybetmiş bir rahibe gibi. Beni minik bir bitches gibi yakaladı ensemden. Sonra beni bir o yana bir bu yana savurdu. Sonra beni bir güzel yere yatırdı. Başladı bana kur dansı yapmaya. Beni dişi ayı sandı. Sonra hemen ayılar tarafından becerilen yeğenim Nicholson'ı aradı. Açtı telefonu, dayı dedi. Kaç dedi. Ama ayı nasıl bir yokluğun içinde bağırıyor bana. Ho ho, becereceğim seni. Sonra cesur yürek gibi birden kalktım ayağa. Dedim bak dedim, senin avradını kış uykusuna yatırırım. O bu lafı anlamaya çalışırken şuradan bir bastım, Teksas'tayım.